Taşacak bu deniz oyuncularını sıralıyorum. Vallahi seveceğim beni sevmeyeceğim. <laughs> O kadar diyorum bak 8. İso sen vasıfsız işlevsiz senin. Oo orucum fırtına. Ne yaptın ya kralım? Senin içinde iyilik var ya, ben seni 6'ya koyayım. Senin ben karakter olarak. Allah'a yakın benden uzak ol. Seni görürsem görmeyeyim he. Ben niye bu kadar yükseldim? Oo gebzeme bak sen, bu 5 ya. Oo reisim Adil Koçari. Oynayalım uşaklar. Ben seni 1'e koyarım, sen de bana. Oo Şirinum. Hangi şiir? Öyle bir şiir. Ben sende kötülük sezmiyorum. Seni 4'e koyarsam Koçariler beni dövebilir. Ben seni 9'a koydum. Hicran. Hicran mı? Bu aslında iyi birine benziyor ama bakacağız. Bu kim lan? Oğlum bu dizide yok. Kim oğlum? Bunu koymuyorum. Koymak zorunda mıyım ben bunu? 3'e koyalım. Oo Esme. Esme daha. <laughs> Şaka yapıyorum burada, izlediğim bir film. Dalga geçmiyorum yani. Esme'yi de 2'ye koyalım bakalım. Ana Fadime. Lan Fadime'yi koyamadım. Dur bunda bir sıkıntı var. Taşacak bu deniz oyuncular, bana ulaşır mısınız?
Tabii efendim.
Benim de şivem çok iyi. Aa Delimine nerede? Abdi abi. Abdi abi görürsen bir yorumlara yaz da. Ula uşağım ben taşacak bu denizi izler miydim? İzlemiş gibi miydim? Nasıl şivem bir yorumlara yazar mısınız taşacak bu deniz oyuncuları? Ulaş abim. İyi başarılar. İyi yollar. İyi yollukla. İyi bayramlar abim.